Aslı dedi ya bırak Can'ı dedi. Ben bile popülerim oradan dedi. Hani Can'ın yapımcısıyım dedi. Hepsi gerçek dedi.
Yani sadece top sektiriyordu o zamana kadar videolarda. Sonra canı sektirmeye başladı.
O anlamda ben Can'ı çok takdir ediyorum. Can'la da bir şey yapalım.
Bay Yanlış'ın nesi yanlıştı da yürümedi?
Vallahi nesi yanlıştı yürümedi. Ee, bilmiyorum ya hikaye sevilmedi belki de. Aslında hep aynı yaptı.
Tıkandı bir yerde.
Belki de bir yerde
Evet.
Bu Can Yaman'ın şey açıklamaları, e, kadınlara ilişkin açıklamaları tepki
tıkandı.
Etkiledi mi?
toplayan o ondan önce miydi?
Yani aslında onun etki yani anlattığı şey biraz fazla büyüdü ve e, şey oldu. Yani amacından saptı bence.
Gereksiz bir yere gitti.
Yani çünkü biz o dönem hani Can'la da konuştuk.
Evet.
O, öyle bir şey dememiş yani. Hani o ambiyansa değerlendirmek gerekiyor ya bazı şeyleri.
Yorum farkı oluyor bazen.
Evet.
Evet.
Yani mesela orada hani güdü mü demişti kadın oyuncuyla. Aslında orada partnerle olan enerji, özellikle benim alanımda romantik komedide çiftin enerjisi çok önemli. Ben dünyanın en iyi hikayesini yazayım. Tabii ki çok önemli.
Elektrik almak var ya senin norm programlarda.
Yani aslında onu kastetti Can orada.
Evet.
Hani bu sefer kadın oyuncular ayağa kalktı.
Yok şöyleydi.
Nasıl yani biz güdüsüz müyüz? O başka dediği şey değil mi?
Yok.
İçeride mi göstereyim demişti. Onu mu diyorsun?
Yani e, sen gerçek misin diye soruyor.
<laughs>
O da arkaya geç göstereyim sana. <laughs>
Aslında kaslarım mı gerçek mi demiş.
Evet.
Aslında kas yani orada göstereceği. Hani kasların gevşek. Soru da garip. Hani senin kasların gevşek mi? O da esprili bir dille benim bildiğim kadarıyla cevap veriyor. Hani gerçek mi? Gel göstereyim, hani dokun gör.
Yani sen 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 de o zaman kaslarını böyle yaparsın. İstersen gel dokun dersin.
Hani arkaya niye çağırıyor?
Arkaya e,
Zaten kaslarını görüyoruz biz.
Ama tabii şimdi o ambiyansta yabancı bir kanal, orada bir ondan önceki sohbetle belki de alışıklar böyle muhabbetlere.
<laughs> Arkaya niye gidiyor? Bir espri, evet, bir şey olmuş orada.
Hani Türk televizyonu değil sonuçta orası, hani biraz daha böyle şey.
Orada patladı.
Bilemedim yani. Hani
peki şu anda e, İtalya'da dizisi başladı mı onun? Bir dizi çekiyordu.
çekiliyor şu an.
Çekiliyor.
İnanılmaz.
Yani İtalya'daki çıkışını nasıl buluyorsun? Orada gitti.
Vallahi çok ben gurur duyuyorum açıkçası. Yani e, çok başarılı orada. Gerçekten başarılı. Şimdi biz hatta e, bir dönem ilk çıktığı zaman,
Başarısı yaşadığı ilişkiden dolayı daha mı önde oldu? Yani oradaki e, İtalyan bir o magazine çıkması daha mı ünlü yaptı onu?
ama o vardı zaten o ilişkiden önce adam orada vardı. Yani şimdi hatta ben e, şimdi Can gidiyor İtalya'ya ve oteller, kapıların önü, insanlar falan filan. Ben de Faruk Bey dedim ki ya Faruk Bey, o zaman da haberler çıktı.
Havaalanı tıklım tıklım.
Hani adam tutmuş orada paralı falan.
Evet, kas kas.
Faruk Bey ben gizliden sordum. Dedim ki Faruk Bey öyle mi? Çünkü onlar birlikte gittiler İtalya'ya.
Doğru mu?
Aslı dedi ya bırak Can'ı dedi. Ben bile popülerim oradan dedi. Hani Can'ın yapımcısıyım dedi. Hepsi gerçek dedi. Hani değil,
Kurgu değil yani.
Ya ben
Çoğu öyle konuşuldu.
değil dedi yani.
o o konuda haberler çıkınca e, sosyal medyada arama yaptım.
Evet.
Can Yaman'la fotoğraf çektiren herkesin sosyal medyasını buldum. Bu programda da gösterdik. Yani yüzlerce e, yani sadece İtalyan değil bunlar.
Mümkün değil yani.
Başka ülkelerden gelmiş.
Ya da İtalya'da e, turist o sıra e, geliyor.
Çeşitli ülkeler var.
Can Yaman için video çekiyorlar, paylaşıyorlar dışarıdan. Yani e, buradan gidip de İtalya'da böyle bir prodüksiyon yapmak e, kolay, kolay bir şey değil.
Bir kere yani çok kolay bir şey olduğunu zannetmiyorum ben yani.
Şimdi ne oldu? Dizi çekiyor orada.
Tabii.
Tabii.
O e, Leotta ile Leotta mıydı neydi? O kızla da ilişkisini elbette ki orada e, ekstra da e, ekstra
O da reklam diye söylendi.
Bana çok gerçek geldi o fotoğraflar ya.
bir katkı sağlamıştır. Ama kız da e, şey kullandı. Can'ı kullandı. Can orada popüler popülerdi.
Karşılıklı bir P R gibi oldu.
Yani sadece top sektiriyordu o zamana kadar videolarda. Sonra Can'ı sektirmeye başladı.
Ya bir de tabii Can'ın e, bence şey anlamında da örnek olması gerekiyor diğer oyunculara da. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi Can donanımlı da bir çocuk. Yani hani eğitim anlamında. Yani e, İtalyanca zaten ana dil gibi konuşuyor.
E, e, ciddi İtalyan gibi zaten tabii.
E, İspanya'da popüler adam, bakıyorsunuz pandemide evde otururken İspanyolca çalışıyor. İngilizcesi zaten ona keza, yani evrensel bir oyuncu zaten.
Bırakmıyor da. Evet evet.
İtalyan Lisesi mezunu, e, hukuk fakültesini
Bir nevi İtalyan orası. Evet.
Ya iletişimini de iyi kurdu oradaki hayranlarıyla, fanlarıyla, gitti geldi.
bitirdi bildiğim. Evet. Evet.
Onların kendi programına kendi diliyle konuk oldu. Hani kendini soyutlamadı.
İletişimi de iyi.
Aynen o mesela çok başarılı.
Evet.
Keşke her oyuncu öyle olsa. Yani o anlamda ben Can'ı çok takdir ediyorum.
De Türkiye'yi duyurması açısından da güzel bir şey.
Yani aynen öyle, aynen öyle. Hani oradaki o şeyini mesela dediğim gibi işte İspanya'da meşhur oldu.
Tabii yani P R.
Çocuk İspanyolca öğrenmeye başladı. Yani yoksa İngilizce de konuşabilir o insanlarla ama kendi diliyle iletişim kurması büyük bir kontak,
Tabii.
Yani
bir
Bir de daha sempatik
İngilizcesi,
etkileşim sağlıyor.
geliyor.
İtalyancası ana dili gibi İspanyolca öğrenmesi de tabii
Evet.
Mesela pandemide o ona değerlendiriyor mesela.
bunu artı, evet, artı katıyor.
Hani sporuyla değerlendiriyor.
Boş zaten tanınmışım hiç gerek yok demiyor.
Diyebilirdi. Evet diyebilirdi.
Diyebilir yani.
Bence o anlamda çok e, örnek olması gerekiyor yani insanlara.
O doğru.
Çünkü biz artık şimdi baktığınız zaman Netflix'teki Avrupa dizilerine, işte İspanyol dizilerine, İtalyan sinema filmlerine bize çok yakın. Biz hatta çoğu alanda prodüksiyon anlamında onlardan üstün olduğumuz çok alan da var yani. Belki e, sadece biraz daha duyurmamız gerekiyor kendimizi ve ben ilerideki hayatta biz yani ne kadar görürüz bilemiyorum tabii ki de ama artık hani ülke sinemasından ziyade dünya sineması diye bir şey olacak.
Tanıtım anlamında eksikliğimiz var.
Evet, bir Avrupa sineması, Türk sineması, İtalyan sineması değil yani. İşte bir ortak bir alan olacak.
Tabii tabii.
Yani ülkeler kalmayacakmış gibi geliyor mesela yani bana.
Tabii bu pasta payında da bizim çok önemimiz ve değerimiz olacak gibi
Aynen, aynen, aynen.
Evet.
geliyor. Doğru.
Şimdi gündemimizde vardı. E, Türk oyuncular e,
Aydın göstersin.
evet.
Prado, e, Evers.